sevildi gibi gel. Ya da buradaki masa masaj. <laughs> Masaj. Kıvanç'la Serenay'a erik dalı oynatan hayat bize neler yapmaz ki? <laughs> Böyle. <laughs> Nihayet çok konuşulan aile dizisi başladı. Kadro Şampiyonlar Ligi değil mi? Dizinin girişi çok gerçekçi değil miydi? Cidden yolculuk yaparken böyle gıcık bir ses çıkaran mutlaka olur. Ama tabii ki Kıvanç ve Serenay olunca işler değişiyor. Daha tatlı geliyor bize değil mi? Dakika bir, gol bir. Kız hiç tanımadığı bir adamın arabasına biniyor. Yetmedi, bir de orada uyuyakalıyor. Yok artık. Ne kadar deli bir kadın olursan ol, asla kimse öyle bir şey yapmaz. Devin karakteri Serenay diye mi sevildi sizce? Bence böyle konuşan biriyle erkek koşarak kaçar gibi geldi bana. Gerçi erkekler biraz zoru sever. E tabii ki iş evliliğe giderse evlendikten sonra herkes bir anda değişir. Çünkü güçlü kadından pek haz etmiyorsunuz. Hadi hadi doğru söyleyelim. Devin bildiğin kafa attı adama. Nasıl yani dedim ben. Gözlerimi açarak baktım dehşetle. Sonra Aslan da gidiyor, kendisini takip eden adamın kafasını ısırıyor. Nereye düştük arkadaş biz? <laughs> Buradaki mesaj, kızlar ilk buluşmada kafa atın, adam size kesin aşık olur. Allah aşkına uzmanlar bas bas bağırıyor. Hastalıklı ilişkilerden uzak durun diye. Bu neyin kafası böyle? Bir kafa atar, biri gider kafasını ısırır. Bir Kuzey Tekinoğlu gördüm sanki Aslan'da biraz sanki. Hatta böyle merak ettim. Acaba telefonu da yine şöyle tutacak mı diye yani. Bir tutuşu vardı, hatırlıyor musunuz? Şöyle konuşacak diye. <laughs> Kuzeyciler, güneyciler diye az bölünmedik o zamanlar. Sonra bizimkiler lüks bir restorana gidiyorlar yemeğe. Kız efsane şık olmuştu yalnız. Çok güzeldi. Serenay, onu da söylemek gerekiyor burada. Hakkını yemeyelim. Çok efsane güzeldi. Lüks bir restorana gidiyorlar. Ve bizim kızımız orada sıkılıyor, canı sıkılıyor. Bir bakıyor ki lüks restoranın önünde bir düğün alayı. Bayağı bildiğin halay çekiliyor, göbek atılıyor. Böyle bir aklı gidiyor oraya. Bunu gören de Aslan kızı tutuyor kolundan, kahramanımız hop düğün yerine gidiyorlar. Bir bakıyorlar düğündeler. Hiç tanımadıkları birinin düğünündeler. Ve birden halaylar, oyun havaları, göbek atmalar. Dedim ki nereden nereye atladık acaba? He he tabii tabii. Lüks restoranın önünde göbek atmanın düğünde kesin vardır yani. Kıvanç'la Serenay'a erik dalı oynatan hayat bize neler yapmaz ki? <laughs> Böyle. Bir de şu her dizide çiftlerin ufak bir temasla birbirlerine yükselmeleri biraz klişe olmadı mı?
Dizide en tuttuğum cümle de Devin'in söylediği şu cümle oldu. Sıkılırsam giderim. Çok net bir cümle değil mi? Bayıldım. Durup durup sıkılırsam giderim. Çok tuttum. Tam benlik laf. Gelelim Feride teyzeye. Ay pardon, Hülya Hanım'a. Doğru ya, burada Hülya Hanım'dı. Bu sefer sanki oğullarıyla uğraşacak gibi geldi bana. Hatta oğluna inanılmaz düşkün. Korseyi kime giydirecek dersiniz? Diziden sonra Twitter'a şöyle bir bakayım dedim. <laughs> Herkes Hülya Hanım'ın Aslan'a yaptığı yemeği konuşuyor. O neydi diye. Ben görür görmez tanıdım onu, söyleyeyim size. Çerkez tavuğu. Çerkez tavuğuna bu kadar zoom yapılıp sürekli onu göstermek de sonradan herhalde bir hikayesi var onun, çıkacaktır diye düşünüyorum. Çok sevdiği yemek olabilir ya da bir anısı mı var acaba? Ama akşam akşam canım çok çekti söyleyeyim. Canan Ergüder ve Nejat İşler'i ben şahsen daha çok görmek istiyorum söyleyeyim. Herhalde diğer bölümlerde daha çok göstereceksinizdir. Ne öyle iki karede gördük onları? Bir kere diyalog bile çok azdı. Yani sizi kınıyorum ilk bölümde bu kadar iyi oyuncuları azıcık göstermenize. Ama ne diyeceğim? Nejat İşler karizması diye de bir şey var yani. Ne eksik, ne eksik derken... Evet, aksiyon eksik. Çok azdı. Neredeyse yok denecek kadar az. Birazcık aksiyon lazım diziye. Hareket lazım. Ne kadar mafya mı kalmış canım deseler de diyaloglarda birazcık böyle yeni nesil bir mafyamız var sanki. Finalde Hülya Hanım ne kadar güzelsin dedi Devin'e. Gerçekten çok güzel, o ayrı bir konu. Ama orada sanki böyle yazık olacak sana da gibi bir şey algıladım ben. Bana öyle geçti hikayede. Oho, geliyor gelmekte olan. Ama Devin'le işin biraz zor sanki Hülya Hanımcığım. Aile dizisini kaçıran varsa asla üzülmesin. Çünkü eminim bin beş yüz tekrarla yine ekranlarda olacak zaten. Zaten ilk bölüm yayınlandı. Peşinden iki bölüm daha yayınlandı. Gece saat iki buçuktu en son bittiğinde. Bence bu diziyle Devin ve Aslan isminde patlama olur. Yeni doğan bir sürü Devin ve Aslan olabilir bu gidişle. Bu arada bu dizi otuz bölüm planlanmış. Hatta Kıvanç'ın bu sebeple kabul ettiği söyleniyor, bilmiyorum. Peki dizi tutarsa ne olacak? Aslında çok da yakıştılar. Ya da tutmazsa ne olacak?